Merhaba. Çocuğunuzun öğrenme verimliliğini iki kat arttırmak ister misiniz? Derslerde daha başarılı olmasını, sınavlarda daha iyi netler yapmasını, hele ki o baş belası olan yeni nesil sorularla çok daha rahat bir şekilde mücadele etmesini ister misiniz? O zaman videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Merhaba, Zafer Polat Koyuncu ben. MindUp'ın kurucusu ve eğitmeniyim. M Y K lisanslı bir koçum. iki bin üç yılında şirketimi kurduğumdan bugüne öğrencilerimin yirmi birinci yüzyıl becerileri noktasında gelişmesi için onlara destek olan eğitimler tasarlayan bir eğitmenim. Öğrencilerimizin son yıllarda sıklıkla gördüğümüz eksiği öğrenmeyi bilememeleri. Maalesef doğru, verimli ve güzel bir şekilde çalışmayı, o çalışma ortamının nasıl olması gerektiğini, çalışma disiplinini nasıl kazanacağını öğrencilerimiz bilmiyor. Ve maalesef Dünya Bankası'nın da tescillemiş olduğu bir araştırmaya göre Türk insanı ne yazık ki yüzde altmış üç verimlilikle çalışıyor. Hal böyleyken daha iyi, daha verimli bir şekilde çalışmanın yollarını anlattığımız bu eğitimde aslında çocuğunuzun en temelde öğrenmesi gereken eğitimi vermiş oluyoruz. Yani ona öğrenmeyi öğretiyoruz. Öğrenmek kolay mıdır? Evet, aslında kolaydır. Ross Townsend'in söylediği gibi aktif bir öğrenme modeli mümkündür. Ancak bunu nasıl yapacağını bilmiyor ise çocuğunuz maalesef bu işi çok daha uzun yoldan deneyimleyerek öğrenmek zorunda kalır. Ama buna hiç gerek yok. Biz Şampiyonların Koçu sayfamızda anlattığımız gibi Türkiye'de derece yapmış bütün öğrencilerimizin öğrenme stratejilerinden oluşan verimli öğrenme eğitimini sizlere ulaştırarak aslında her öğrencinin bu doğru modelle hızlı bir şekilde kendi hedefi doğrultusunda gelişebileceğini biliyoruz. Ve sizler de eğer isterseniz binlerce derece yapmış öğrencimiz gibi bu eğitimi alarak öğrencinizin, çocuğunuzun daha doğru, daha kalıcı, daha verimli bir şekilde öğrenmesini sağlayabilirsiniz. Bu eğitim hakkında daha detaylı bilgi için mindup nokta com nokta tr sitemizden bizleri inceleyebilirsiniz. Hatta bu eğitimi almış öğrencilerimizin yorumlarını da video olarak koyduk. Onları da izleyebilirsiniz. Bize her zaman ulaşabilirsiniz. Eğer şimdi size bu tanıtım bir formla geldiyse formun arka sayfasında öğrencimin bu eğitimden faydalanmasını istiyorum diyerek çözüm ortağımız olan bir okulla size özel indirimlerle bu eğitimden faydalanabilirsiniz. Eğer bu videoyu direkt olarak sitemizden incelediyseniz, izlediyseniz veya YouTube'da denk geldiyseniz o zaman da yine sitemizden direkt sepete ekle butonundan güzel bir şekilde bu eğitimi alıp hemen hızlıca öğrencimize fayda sağlamaya başlayabilirsiniz. Mind Up ailesine hoş geldiniz. Umarım bu eğitimi alır, çocuğunuzun daha verimli öğrenmesine katkı sağlayabilirsiniz.